Arkadaşlar merhaba. Şu an Eskişehir'deyim.
Merhaba. Evet.
Melek'in yanına geldim.
<laughs> Bugün
Melek'le birlikte gezeceğiz. Melek, bizi nerelere gezdireceksin?
Bugün Odunpazarı evlerine gidiyoruz.
Evet. Arkadaşlar şimdi burada bir tane müze vardı. Odunpazarı evlerine girmeden önce karşınızda görünüyor.
Ben müzeye girdik. Hı hı.
Ücretsizdi.
Hı.
Şimdi Odunpazarı evlerine doğru ilerliyoruz.
Arkadaşlar şimdi müzeler burada kenarında sırayla görülebiliyor.
Yol ki.
Ee, bu Odunpazarı Modern Müze. Herkesin gidip fotoğraf çektiği yer ileride. Şurada bak, şu tarafa gideceğiz.
Evet.
Sarı binanın önünde.
Hı hı.
Bir de Balmumu Heykel Müzesi var, o da o tarafta.
Yani burada çoğunlukla müzeler var sanırım.
Evet, daha biz Odunpazarı evlerinin içine girmedik.
Hı hı.
Müzelerden sonra gireceğiz.
Burada ahşap, orijinal çam ağacı malzemenin üzerine yapmış olduğumuz magnet çalışmaları.
Hı hı.
Buradaki resimler de buranın kurucusu hocalarımızın, iki hocamızın yapmış olduğu sulu boya ya da farklı tekniklerle gerçekleştirdiği resimlerin dijital aktarımıyla
Hı hı.
Hı hı.
magnet haline çeviriyoruz ya da anahtarlık olacak bunlar.
Evet.
Evet, çok güzelmiş. Elinize sağlık.
Evet.
Arkadaşlar birkaç tane müze gezdik.
Evet arkadaşlar, bu kısımda çok fazla müze var, çok fazla atölyeler var. Hepsini teker teker gezdik. Gezerken de çoğunda video çekmeyi unuttum ama evet.
Reklam oldu. Ama güzel vakit geçirdik, sohbet ettik. Özellikle sanatla alakalı. Ben de hani burada olmama rağmen gitmediğim yerlere gittim ve adamlarla sohbet ettik.
Evet.
Çok güzel sanatçı insan yani, belli oluyor sanatçı insan.
Evet ve gerçekten esnaf çok tatlı.
Çoğu. Evet.
Çok ilgili ve düzgün davrandılar. Hepsini falan ücretsiz bir şekilde gezip dolaşabiliyorsunuz.
Atölyeleri zaten. Evet.
O şekilde. Arkadaşlar ilk defa böyle bir müze görüyorum. Bakar mısınız?
Bak bu çiğ börek. Bu met helvası.
Hı hı. Ya çok duygusal bir raf değil mi burası?
Evet, çocukluğumuz. Sanki doksanlarda çocukmuşum gibi abarttım ama.
Değil mi?
<laughs> Evet, bak bir de bir şey göstereceğim.
Gazoz falan da var.
Bunu da çek.
Bakayım.
Alabat su. Herkesin.
Bu Eskişehir'in meşhur suyu mu?
Evet.
Şimdi Melek bize çiğ börek yedirtecek inşallah. Ee, çiğ börek arayışına gidiyoruz. Benim aslında çok merak ettiğim tat değil çiğ börek. Ama Eskişehir'e gelince zaten onlar yeniliyormuş. Çok bir şey yokmuş sanırım, değil mi Melek?
Eskişehir'de çok yemek kültürü yok. Var bir balaban köfte var. Balaban köfte ben hani yedirmem de Tuğba'ya. Çünkü normal köfte ben çok beğenmedim. Ama çiğ börek güzel, evet yedim.
Sen yedin mi? Hı.
Ama yiyebiliriz ya, deneriz.
Çiğ börek yiyelim. Yani normal börek alacağıma.
Tamam. Ama bir tane müze var. Şu an müzeye gidiyoruz biz.
Arkadaşlar müze gezmeye bayılan biri olarak ben açıkçası Eskişehir'in bu müze tribinden çok sıkıldım.
Sıkıldım.
Her yere <laughs> her yere müze koymuşlar. Yani sakin olun. Ama onlar da haklı. Başka ne yapacaklar ki? Denizleri yok. Şöyle şu kısma doğru bir sürü müze varmış. Bir de şu kısma da işte çarşı falan bir yerler varmış arkadaşlar.
Daha mı güzel?
Oha, çok güzel.
Bakalım bir ilk tepkini merak ediyorum.
Bu neyli? Söyledim.
Kıy kıymalı. Yani normalde zaten çiğ börek kıymalı yapılıyor da. Bazıları özellikle peyniri koyuyor. Hani özellikle isteyen olursa diye. Ama bence kıymalı yenir.
Arkadaşlar genel hatlarıyla bugün Eskişehir Odunpazarı evlerini gezdik olabildiğince.
Müzeleri
Çünkü bayağı bir müze var. Bir de ne yaptık? Çiğ börek tattık.
Evet. Arkadaşlar bir sonraki Eskişehir'in diğer kısımlarını diğer videolarda gezeceğiz. Mutlaka izleyin, takipte kalın.
Evet. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Evet. Şu anda Porsuk'un kenarında yürüyoruz. Adalar denilen bir kısım var.
Evet.
Tam bu Porsuk Çayı'nın olduğu ve herkesin gidip orada fotoğraf çektiği yer. Şimdi oraya gideceğiz ve Tuğba'ya fotoğraf çekeceğim.
Denizleri yok, adalar diyorlar ya.
<laughs> Evet, maalesef.
<laughs> Hayır. E, bu arada Melek'in üniversiteye ilk geldiği zamanlarda sürekli vakit geçirdiği ve sürekli bize fotoğraf attığı kısma gideceğiz sanırım.
Evet. Şu anda sıkıldım oradan biraz.
Evet.
Evet, ikinci yılım.
Ama bugün ben bugün havasını çok beğendim. Düne göre ben çok daha güzel.
Biraz soğuk ama.
Evet, şu an biraz serinledi. Belki de geç çıktığımız için bilmiyorum.
Eskişehir'in havası birazcık böyle değişik. Sabah çok sıcaktı ve biz gömlek giydik. Gömleğin için tişört giydim. Şu anda serin yani.
Evet.
Bir anda hava serin olabiliyor. Bak şimdi burayı göster Tuğba. İşte adalar denilen kısım burası oluyor bak. Şurası böyle dümdüz ilerliyor. Şu mor olan köprüde fotoğraf çekeceğiz birazdan.
Balık tuttukları kısım burası mıydı?
O biraz daha ileride.
Hmm, şöyle.
Köpeği de çek, köpeği de çek.
Bu arada aynı gibi olmuşuz. <laughs> İşte
Bugün Melek'le uyumlu giyindik. Dün de uyumlu giymiştik aslında.
evet, aslında tarzlarımız benziyor. Şimdi burada kafeler var. Ee, ama öğrencilik hayatını full kafelerde oturup okey oynayarak geçiren insanlardan olmayın.
Zaten
Bence olmayın. Bir tayfa var sadece burada oturup sadece burada oturup kafede oturuyor.
bence de kamu spotu. <laughs> Bunu araya.
Kamu spot aynen yapmayın.
Hı hı.
Çekebilirsin bence arada. Çocuklar. Gel sana burada fotoğraf çekeyim ben.
Arkadaşlar her şehirde olduğu gibi e, bu şehirde de sokak çalgıları, çalgıcılarına denk.
Her şehirde var mı?
Yani çoğunda var. Malum yere geldik. Böyle bir köprü var. Köprüden fotoğraf çekebiliyorsunuz. Melo da burada.
Ağladım gece yarısı, İnsanlığın garip sancısı. Her şeyi bulduysa
Ne zaman
başladı dönmeye, kimse
bilmez. Bir de burada bir tane park varmış. Kanlıkavak Parkı. Yine Porsuk'un e, az ilerisinde, yani Porsuk oradan da geçiyor. Orası da işte normal bildiğiniz park. İnsanlar daha çok güzel havalarda oturuyorlar. Arkadaşlar meşhur Barlar Sokağı'na geldik. Bu kısmını size göstermek için özellikle e, gelmek istedim ve görmek istedim. Çünkü zaten Eskişehir deyince insanların aklına direkt ya Barlar Sokağı, Porsuk ve belli başlı yerler geliyor.
Hı hı.
Burayı da böyle bir göstermek istedim. Vlog'a eklemek istedim.
Peki sence herkesin abarttığı kadar bir olayı var mı bu sokağın?
Hayır, bu arada çok normal bir sokak. Sadece mekan var.
Bir sürü
Var yani, bu kadar. Bir şey yok. Haller Gençlik Merkezi diye bir gençlik merkezi var burada. Çok merak ediyordum burayı. Gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi Gençlik Merkezi'nden çıktık. Ee, Melek ve arkadaşlarıyla ee, şey <laughs> nereye gidiyoruz?
ee, şey oturacağız, çay falan içeceğiz.
Adalarda aynen. Adalarda kafelerde oturacağız. Çay falan içeceğiz.
Sonra Kanlıkavak'a gideceğiz.
Evet, sonra Kanlıkavak'a gideceğiz. Zaten bitiyor yani. Bugün başka bir planım yok.
Şurada bir tane yazı vardı.
Evet.
Aynen.
Anlamı ne?
Ulus Anıtı arkadaşlar. Biliyorsun ya, böyle genel Eskişehir bloğunda neler söylenebilir ki? Onları anlat.
Yani genel olarak şimdi şöyle bir şey var. Eğer ki Anadolu'da okuyorsan Eskişehir cidden çok güzel bir yer.
Evet.
Her yere çok yakınsın. Ama eğer ki ESOGÜ'de okuyorsan hayat yok.
Hı hı.
Hayatsız.
Yani çok zor.
Peki Estü, Estü'lü var burada.
Ya ama evet, Estü hakkında bir şeyler söylemek ister misin?
Sen söyle.
Yani o konuda çok bir bilgim yok.
Estu Estu dağ başında yer alır. <laughs> Yani oraya ulaşmak için bayağı bir yol kat etmek gerekiyor.
Daha başında.
K dört tercihim.
Hı hı.
Ama çok kalabalık oluyor. That's all.
Evet tamam. Şimdi tekrardan adalara geldik. Burada bir mekana oturacağız. Lütfen artık tatlı yiyelim. Akşam da güzelmiş bu arada. Ben akşam beğendim burayı.
Yaptım ilk başta böyle sarı geldi. Sonra
Kitapçıya girdik arkadaşlar. Bu planımızda yoktu. Kitap bakıyoruz şimdi.
Follow and support YouTube channel.
Follow.
I want you by my side so that I never Kaldım çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde?
Eskişehir'de ikinci günüm de bu şekildeydi. Yarın tek bir yer kalıyor. O da Sazova. Ondan sonra bitiriyoruz. Herkese merhabalar. Bugün Eskişehir'de üçüncü günüm. Yine Melek'le geziyoruz. Üç gün boyunca vloglarımda yer alan Melek.
Merhaba.
Ve bugün bayram. Herkesin bayramını kutluyorum şimdiden. Bugün
Ramazan bayramınız mübarek olsun arkadaşlar.
bugün ilk durağımız Sazova.
Sazova.
Yani şu meşhur masal şatosunun olduğu yere gidiyoruz.
Ve havalar da bozuldu bir anda. Hırkamızı aldık. Eskişehir böyle arkadaşlar. Bir anda havalar değişebiliyor. Mesela geçen gün herkes kolsuz giyiyordu. Şu anda tekrardan yünlü şeylere geçtim.
Evet ya. Bir kombin gösterelim.
Çok güzel olduk.
Arkadaşlar yürüyorduk. Az önce bir çift vardı. Arabanın camından bize gofret uzatıp iyi bayramlar dediler.
Ay çok tatlılardı.
Çok tatlılardı. Ya böyle güzellikleri görmek istiyoruz ülkemizde.
Ben adres soracak zannettim. Hani yurda doğru gidiyorlardı.
He.
Yurt nerede? Genelde sorarlar çünkü. Arabaya yaklaş, ben telefonla konuşuyorum. Bir anda böyle yaptı.
Ay yağmur başladı.
Çok tatlıydı ya.
Evet çok tatlılardı. Arkadaşlar durağa geldik. Yağmur bastırdı ve benim modum düştü biraz. Ama olsun. Olabilir böyle şeyler. Eskişehir'in havası değil mi Melo?
Evet olabilir bu arada.
Normal yani. Bu yüzden o Sazova'ya gidilecek. Çünkü zaten o şatonun önünde fotoğraf çekmek istiyordum ben.
Evet ve bence güzel de çıkar bu arada. Benim böyle bir havada fotoğrafım vardı ve gayet güzeldi.
Evet ya, çok güneşli olunca ve çok kalabalık olunca da güzel çıkmaz açıkçası. Bizim avutmalar.
Güzel.
Oha.
Orasının adı neydi unuttum.
Oraya da gideceğiz değil mi? Arkadaşlar biz otobüsü bekliyorduk. Sonra bir otobüs geçti, e, durmadı. Sinir olduk biz de.
Sonra dolmuş geçti, o da durmadı.
<laughs> Benim hemen her şey sinir olduk değil mi? Yanlış yerde duruyorduk. Çok anlayamadık. Ama yürüyor, şu an yürüyoruz ve yürüme mesafesi de o kadar çok yok.
Hayır değilsin.
Varmak üzere. Ay. Ee, çok yok yani, varmak üzereyiz. on beş dakikalık bir yol yani.
Ve ben otobüs saatlerini çok bilmiyorum.
Açtı.
Hani otobüsle hiç gitmediğim için, her zaman yürüdüğüm için çok karıştırıyorum otobüs saatlerini.
Evet. Öyle işte yani, öyle bir gün oldu.
Bak Tuba, burası Gaga diye bir yer, restoran. Şu karşıda, orada çok güzel fotoğraflar çekilebilir.
He.
Ee, dönüşte gideriz oraya istersen. Önce oraya gidelim.
Olur.
I could keep concentration. I've been getting high It's keeping me low now. I'm doing it alone now. I think I gotta slow down. And I know I.
Sazova'ya geldik.
Evet, sonunda. Sonunda o şatonun önünde bir fotoğraf çekebileceğim.
Evet.
Aslında olay fotoğraf değil ya. Burası çok güzel. Tam ailenle gezip görüp görebileceğin yerler arasında. Evet arkadaşlar, masal şatosuna geldik sonunda. Ee, güzel yani, güneş de açtı. Oğlum yerine geldi.
Evet.
Utanmıyorum. <laughs>
Birazcık yürü arkaya doğru seni çekeyim. Tuğba'ya fotoğraflar çekeceğim güzel bir şekilde. Evet, çok güzel görünüyorsun.
Arkadaşlar Eskişehir'e geliyorsanız zaten masal şatosunu görmeden gitmeyi verin bir zahmet.
Zaten bunun için geliyor insanlar.
Evet. Bunun önünde güzel fotoğraf çekersiniz. İçinde de zaten gezecek bir şeyler daha varmış. Ben sadece bunun şey böyle sembolik süs.
Süs olduğunu düşündün.
Evet. Hayat şaşırtır hep zaten.
Kombinini gösterelim.
Oldu mu?
Çok güzel oldu.
Sen çok güzel çekiyorsun ya. Seni ne yapsam, sen benim e, YouTube şeyim mi olsan?
Kameraman.
Kameraman olsan? Sana maaş bağlatırım.
Kamera woman.
Ebe, Ebe yapıyor ya böyle. Diyor ki senin maaşına beş bilmem kaç bin zam demişti ya.
Kameramanı mı diyor?
Evet.
Ay ben bununki çok iyiler ya.
Ebo ve Çakal dua etsin, her zaman vlog atmıyorum.
Gerçekten. Yoksa biz çok eğleniyoruz.
Evet.
Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle ben ev sahibiyim. Bunu belirtmek istiyorum. Bu, buraya ilk gelişim değil, son gelişim de olmayacak büyük ihtimalle.
Tamam. <laughs> Melek. Zaten Eskişehir diye diye Melek benim başımın etini yedi arkadaşlar. Ah.
Bak şu treni de çek.
Evet, o tren. Bu tripodu niye başından beri kullanmıyoruz? Çok güzel değil mi şu an?
Bilmem, ben sana söylüyorum. Gel sana foto çekeyim burada.
Bak.
Bakalım turist var mı?
YouTube'a başladığımdan beri. Oha, ne sırası bu?
Gişe, içeri girmek için gel.
Ne? Şaka mı?
Gerçek, gel ben seni çekeyim.
Bir dakika. Hayır, beni çekme.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan bilet alıp içeriye girebilirsiniz.
Ne, beni o kadar çekme.
Tubi bir şey olmaz, kanal senin.
Utanıyorum. Tam yok, bağırma.
Sırayı görüyor musunuz arkadaşlar?
Tamam, en baştan.
Sıraya bakın ya.
Ama bu, bu sıra çok şaşırttı beni.
Evet, bayram ya ondan.
Arkadaşlar bu sıra şaka mı? Tekrardan bir yağmur bastırdı. Biraz üşüyorum ama olsun. Güzel. Arkadaşlar genel olarak Sazova Parkı bu şekildeydi. Ee, geliyorsunuz, masal şatosuna bakıyorsunuz. İşte etrafındaki böyle güzel alanlarda, güzel manzaralarda fotoğraf çekebiliyorsunuz. Beğendim yani ben burayı. Güzel, okey. Biraz güzel havada gelirsiniz. Daha güzel olur yani tabii. Böyle üşümezsiniz.
Sazova Park'ın iç kısmında şöyle oturma alanları olsun, piknik alanları olsun, parklar olsun.
Piknik yapmak yasak bu arada.
Ay ya öyle mi? Piknik yapmak yasakmış ama oturup böyle bir şey alıp oturamaz mısın parkta falan?
Bilmiyorum, yanlış bilgi verdim. Ben mesela seni tanımasam böyle videolar çektiğini görsem bir sürü böyle abonem bin tane, yüz bin tane var falan zannederim.
Evet. Ha? Gerçekten mi? Neden öyle düşünüyorsun?
Evet.
Anlatsana biraz.
Ay bilmiyorum, o kadar rahatsın ki.
Övsene beni.
O kadar rahatsın ki ve böyle bahsediyorsun gider ayak. Yani arkana böyle YouTube kanalının hesabını etiketlesen bir sürü kişi sana abone <laughs> olur.
Gerçekten ama bir şey söyleyeceğim. Ya alırlar mesela YouTube'a girseler deseler ki eee üf, bunda yüz altmış yedi mi ne kaç bilmiyorum. Abonesi varmış deyip be, takip etmeseler.
Etmeseler etmesinler canım.